Gelin, gelin, gelin. Şengül ananızın mutfağına gelin.
Anne, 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 Anne öyle bağırma lütfen.
Gelin, gelin.
Korkup kaçıracaksın.
Niye korksunlar kaçsınlar ya?
Gidiyorlar.
Eksi bin.
O gitsin başka yerde zıkkımlansın. Gebereceğim dese su vermem ben ona.
What is this ya? Selam. Aleyküm selam.
Ee...
Ya biz seninle var ya muhteşem bir ikiliyiz ama ya.
He canım he he öyleyiz. Al sana muhteşem ikili. İçim falan da soğumadı benim, duydun mu?
Good morning gençler.
Good morning tabii ya. Good morning tabii be. Ama öyle arabayı çizip kaçmak var mı bebeğim ya? Dur ya, nereye gidiyorsun? Şaka da yapılmıyor sana ha. Sen mahvedersin adamı.
Yürüyeceğim bebeğim. Özle beni.
Oğlum ne yapacağım? Bana mı yürüyeceğim? Adam her yerde harika görüyor ya. Allah Allah.
Yok ya. Allah kahretsin, her şeyin hoşuma gidiyor. Sen kimsin be?
Kadir. Ömer'in abisiyim. Ben Kadir. Deli Kadir ulen.
Ah be. Senin için de böyle halkın içine inmek gibi falan olmuştur. Çok zor olmuştur.
Yok ya.
Baban kime lan senin? Artist, manken. Ne oluyor lan? Ha? Ha, masum yüzlü prensimiz yerini almış bile. Çocuk sayende Akgül'le tanıştı ha.
İyi o zaman. Alış. Bundan sonra göbek adım iyilik Atakul.
Ne haber kanka?
Sen benim başıma kalmış bir ihalesin ya. İhalesin.
Ne yapayım oğlum?
Şimdi daha birkaç fırın ekmek yemesi lazım bunun.
Dur dur deme böyle şeyler şuna. Deyim meyim anlamaz, gözüne gireceğim diye mahalledeki fırında bekler şimdi sabah akşam. Uğraşamayız.
Ne, ne alaka?
Ne yaptım? Ben şimdi ne yaptım ki ya?
Sıfırı aldın oturdun paşam. Daha ne yapacağım?
Asiye beni nasıl anlatmış acaba? Ben onu merak ettim de şimdi.
Tövbe tövbe.
Bunu söyle.